Arkadaşlar merhabalar. Bugün bir tane kutu açacağız. Önceki videomda da bir kutu açmıştık. Şimdi ikincisine geçtik. Bu sefer daha açılması daha zor bir kutu. Arkadaşlar böyle. Şimdi bunu açmayı deneyeceğiz arkadaşlar. Açmak için sadece 3 tane malzememiz var. Bu 3 malzemeyle buradaki gördüğünüz bu kutuyu açmaya çalışacağız ve içindeki şeyleri almaya çalışacağız arkadaşlar. Şimdi birinci malzememizle başlıyoruz. Birinci malzememiz bir tane tahta. Şöyle arkadaşlar. Bu tahta ne yapabilir diye alabilirsiniz. Bu tahtayla şu an üstünde bantlar var. Şuradaki bantları kesebiliriz arkadaşlar. Oradaki bantları kesmeyi deneyeceğim arkadaşlar bu tahtayla. Şimdi başlayalım. Arkadaşlar olmuyor arkadaşlar. Şu şekil. Üstünde şu şekilde şu rulolar olduğundan arkadaşlar bu rulolar böyle esniyor ve geri çıkıyor tepeye. O yüzden de yapması biraz zor. Devam. Arkadaşlar bu tahta biraz da yandan devam edelim arkadaşlar. Yanda da tahtalar var açılması zor olsun diye. Olmuyor. Öbür malzemeye geçiyoruz. Durun be. Bir ses çıktı. Biraz açılmış arkadaşlar şu kadar. Şimdi öbür malzememiz bir cetvel. Cetvelle bu sefer açabileceğimi düşünüyorum bantları. Çünkü cetvelin sivri uçları var. Deneyelim. Arkadaşlar duyuyor musunuz? O arkadaşlar bayağı o. Şurada bayağı bir açılıyor. Cetvellere. Arkadaşlar 3, 2, 1. Arkadaşlar cetvel buraya battı. Arkadaşlar şuradan görüyor musunuz bilmiyorum. Ama biraz cetvel içine girdi arkadaşlar şuradaki yerden. Çıkaralım cetveli. Ve arkadaşlar 3, 2, 1. Arkadaşlar şu arayı da arkadaşlar buradan olmuyor. Burası çok güçlü. Biraz da yandan devam edelim.
Arkadaşlar buldum. Taktiği buldum. Yandaki tahtayı çıkarmamız lazım. O yüzden arkadaşlar şu şekilde arkadaşlar bu tam arkadaşlar, oh arkadaşlar çıktı. Şu an bu tahtası. Ama cetvelle de işimiz bitti. Sıra öbür alete geçelim. Şu an kutumuz böyle sapasağlam duruyor. Sıradaki aletimiz. Bunlar da açılmazsa artık bu kutu. Arkadaşlar cetveli geri alayım. Öbürleri. Arkadaşlar bu çok zor oluyor. Daha içinde de bazı eşyalar var. Arkadaşlar bunu ben biraz deneyeyim, sonra tekrar geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bir yaklaşık 5 dakikadır uğraşıyorum arkadaşlar ve şu an şuradaki şeyler çıkıyor. Bir tanesi çıktı arkadaşlar. Bu gitsin. Bayağı zor. Arkadaşlar şimdi açılmadığından çok uzun sürdüğünden şu araya bir tane kare bir boşluk açmak istiyorum. Oradan alacağım çünkü çok zor. Arkadaşlar oh, şöyle biraz çizik oldu. Çekiç. Arkadaşlar azıcık açıldı da içindeki şeyler büyük, o yüzden.
Daha açmamız lazım. Şuradan açtık arkadaşlar. Bakın azıcık açılıyor ama daha içindeki şeyleri alamıyoruz. Ne var acaba içinde? Arkadaşlar bunları bir çekelim. Şöyle çok zor. Arkadaşlar şurası şöyle yandan açıldı. Şu an büyük bir çoğunluğu görünüyor. Arkadaşlar kasamızın içindeki ilk eşyamız şöyle bir stres topu var arkadaşlar. Hava geliyor. Bu arkadaşlar siyah. Ha, arkadaşlar. Şöyle bir kolumuza taktığımız bir şey arkadaşlar. Şöyle takıyoruz. Böyle bir şey çıktı. İçinden minik bir saat çıktı arkadaşlar. Dijital saat. Bir tane büyüteç çıktı. Bir bakalım şöyle büyüteçle. Bir şey var da arkadaşlar, o biraz büyük bir şey var içinde. Onu açmak için şunu da çıkartmamız lazım arkadaşlar. O yüzden şuradaki neyimiz varsa en baştaki tahtayı kullanacağım. Arka tahta kırıldı. Tahtanın ucu şimdi sertleşti işte. Şimdi olur. Arkadaşlar açıyor. Çok kolay açılıyor. Arkadaşlar açıldı. Tahtanın ucu sert, keskin olduğu için bantları sökmeyi başardık. Şurayı da sökersek arkadaşlar. Arkadaşlar ve arkadaşlar burası açılmıyor. Her şey çıktı ama şuradaki bant çıkmadı. Cetvel arkadaşlar bu olmuyor. Çekil. Gerçekten mi? O arkadaşlar şimdi çıktı ama bant hala burada. Ama sonuçta açıldı mı açıldı. Arkadaşlar şimdi göstereyim.
Açıldı arkadaşlar. Şöyle bir boyamak için şöyle şey çıktı arkadaşlar. Böyle bir zıplayan top çıkmış. Gayet de güzel zıplıyor. Bakalım başka bir şey var mı? Arkadaşlar içi bomboş. Gerçekten bu kutu çok güçlüydü. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. 40 abone olmamız lazım. Görüşürüz, bay bay.